Drone birden yukarı çıktı. Ben yanlışlıkla tuşlara falan bastım galiba. Sarı uçuyor. Koşu koşu. Arkadaşlar drone'u uçuruyorum. Umarım bunu gören masum köylüler yakalayıp taşlamaz. Aradığımız varlık tam olarak bu konumda. PJ Pug-a-pillar. Bir de Bonzo Brenzi mi? Banzo Benzi mi ne? Buralarda gezdiğine şahit oldum. Şimdi drone'u uçuruyorum. Pencereden uçurdum arkadaşlar. Lan hareketliği gördünüz mü? İnşaat alanında bir hareketlilik var. Dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Videoyu bu arada başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Eğer ben fark edemezsem yorumlarda sizler devreye gireceksiniz. Bakın buralarda bayağı bir tekne var yalnız. Göl olduğu için yani teknenin olması normal. Etrafımıza bir bakalım şöyle bir. Aha, kırmızı bir şey geçti oradan. Gördünüz mü? Abi gördünüz mü? Şu an telefondan görüntüleri görüyorum arkadaşlar. Eğer göremiyorsanız sizler de. Lan parkın orada bir hareketlilik var. Abi bir şeyler koşuyor. Bak insanlar koşuyor üstüne doğru. Abi baba baba görüyor musunuz? Kaydıran oradan mı geçti? Arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde bakın. Görüyor musunuz abi? Orada bir hareketlilik var. Oradan uçuyor. Lan kaçıyor kaçıyor. Diğer kameralara bakıyorum şu an. Abi oralarda inşaat alanında kesinlikle bir sıkıntılık var. Muhtemelen orada yaşıyor da olabilirler. Şimdi aşağı doğru indireceğim birazdan drone'u ama şuraya bir bakmak istiyorum abi. Çünkü oralar biraz kuytu köşe. Oralarda bir şey saklamış olabilirler. Panzer Pence mi neydi? İsmi çok garip. Poppy Playtime varlıkları bunlar bu arada. Baştan belirteyim. Gerçekten ah! Geçti gördünüz mü? Lan lan bak bak geçti geçti yine geçti. Bir tane sarı bir tane de şey mavi. Doğru karakterler. Doğru yerde arıyormuşuz. Arkadaşlar çok dikkatli bakın. Bak ayağı gözüküyor. Bu ne lan, karton kite benziyor ya. Şey diyeceğim, aşağı indirsek mi drone'u? Ama şimdi aşağı indirsem sıkıntı olabilir. Drone'u falan düşürebilir. Çok pahalı bir drone. Şimdi arkadaşlar yavaş o tarafa doğru gitsek ya da inşaat alanına mı gitsek? Kararsız kaldım ya. Tamam o tarafa doğru gidiyorum abi. Kaçtığı yere doğru gidiyorum şu an. Çok dikkatli izleyin. Aha vallahi bir dakika bir dakika. Dur etrafımıza bakalım. Hani şeytan taşlamasından sonra. Aşağı doğru ineceğim. Şu an 35-40 metre yukarıda drone'umuz. Yani güvende. Hani umarım tüfekle müfekle sıkmazlar, drone'umuz düşerse sıkıntı. Aha abi insanlar o tarafa doğru koşuyor. Fark ettiniz mi? Binaların arasına doğru süzülüyorum. Bakın drone'u hala uçuruyorum arkadaşlar. Bayağı bir menzili var. Aha baba baba yine geldiler. Yine geldiler, görüyor musunuz? Abi bu insanlar korkmuyor mu? Bilerek üstüne mi yürüyor yoksa? Bunlar belki de benim takipçilerim. Bir dakika. Selamlar DGPC ailesi. Instagram'dan takip etmediyseniz takip edebilirsiniz. Dogan Göksu. Neyse inşaat alanına doğru süzeceğim arkadaşlar. Biraz süzüldüm. 25 metre var şu an aramızda. Aşağı doğru insek mi inmesek mi bilmiyorum ama. Aha abi insanlar hala baba. Baba görüyor musunuz? Gördünüz mü? Sol köşede sol köşede. Bu tarafa doğru sürüyorum şu an drone'u. Drone'u o tarafa doğru sürüyorum arkadaşlar. Telefondan kontrol edebiliyorum. Bu gerçekten güzel bir şey. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Buralara dikkatli bir bakmamız lazım arkadaşlar. Çok dikkatli bakın. Bakın buraya yağmur yağdı. Evet. Az önce... Aha bir dakika zoom çekiyorum bazen. Sizler daha dikkatli görün diye. Bir şey göremiyorum şu an arkadaşlar. Bir şey fark ediyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Bak kameralar var bu arada, fark ettiniz mi? Baba kırmızı bir şeyler var. Görüyor musunuz? Hortum gibi bir şey geçmiş oradan. Bu Mommy Long Legs'in eli ya da bacağı olmasın? Biliyorsunuz çok uzun bacakları var arkadaşlar. Elleri de kolları da her yerde uzun. Lan! Abi! Orada konveyörün arkasında, kutunun arkasında. Haçak da banu merzuban. O tarafa doğru gitsek mi arkadaşlar? Gerçekten şu an çok korktum ya. Umarım drone'a bir sakatlık vermez. Ama arkasından böyle süzüleceğim, bakacağım bir daha. Yavaşça korkarak bakıyorum. Umarım bir şey yapmaz drone'a. Aha, aha baba, yakınlaştırdım şu an. Görüyor musunuz arkadaşlar? O tarafta olması gerekiyordu. Nerede lan bu? Abi nereye kaçtı lan bu? Bu arada Papi Popi bir değişik bir ismi var bunun. Çince mi artık Japonca mı bilmiyorum, böyle tireli tireli. O diğer sarı varlık nerede? Banzı Berinzi mi? Banzı Benzi mi bilmiyorum ama. Aha, aha, aha burada. Yanlış görmüş olamam. Çevir çevir drone, çevir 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 çevir.
Ha la. Duyuyor musun sesleri? Etrafa da bakmak istiyorum arkadaşlar. Başka varlıklar da olabilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde izleyip şey yapmış, fake vermiş oluyorum. Arkama dön, yani drone'un arkasını döndürüyorum. Sonra bir daha arkaya dönüyorum. Eğer oradaysa belli olsun. Çünkü bunlar korkuyor arkadaşlar biraz da. Drone'u ilk defa görüyorlar ya. Havada açacaklı bana merdiven gibi uçuyor. Bir dakika, yavaşça o tarafa doğru süzeceğim. Gerçekten abi orada bir şeyler var. Bak hissediyorum. Zoom çektim. Çok dikkatli bir şekilde bakın. Şu an hiçbir şey göremiyoruz ama. Ah! Kuyruk, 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 kuyruk. Görüyor musunuz? Sol tarafta. H yazılı şeyin kutunun arkasında. Kuyruk vardı. O kuyruk neyin nesi? Parka bakıyoruz arkadaşlar. Parkta bir hareketlilik var. Abi bunlar korkmuyor mu? Bak sallanıyor açacakta Banu Merzuvan gibi. Niye sallanıyor? Ah bebekmiş. Vallahi korktum ya. Abi bebekmiş kaydırakta. Gerçekten ödüm bokuma karıştı. Neyse o tarafa doğru süzülüyoruz. Bu arada evin içine de sesler gelmeye başladı. Kapının içine mi gelmiyor? Aa! O çocuk gördü. Abi o çocuk gördü. Gerçekten çok eminim gördüğüne. Zoom çekiyorum bazen. İnsanların tepkisini görün arkadaşlar. Gerçekten bunların gerçek olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bak bak yine geziyor orada. Yine geziyor orada. Sesleri gördünüz mü? Abi yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz şu an. Etrafa bakıyorum. Şu an hiçbir şey yok. Gözükmüyor. Aha abi hava kapandı. Arkadaşlar bu tarz varlıklar hava kapandığında kuş mu sıçtı? Oğlum buraya ne olmuş böyle? Pis olmuş lan iyice. Hava kapandığında bunlar etkileşime giriyor. Ayin yapıyorlar. Bunları da size göstermek istiyorum. Şimdi yavaştan o kuş pisliği fabrika gibi bir şey var. Poppy Playtime'ın fabrikası olmasın orası. Yavaş oraya doğru sürüyorum arkadaşlar drone'u. İleri doğru gidiyoruz. Etrafa bakıyorum, etrafta hiçbir şey yok. Çok yavaş drone biliyorum ama çünkü bunu yapmak zorundayım. Yani etrafta rüzgar da var. Bir kaptırırsa kendini artık drone'u bir daha bulamayız arkadaşlar. Aha yakınlaştım şu an. Burası bir fabrika. Eski kapanan bir fabrika. Oyun fabrikasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oyuncak bebeklerin olduğu fabrika. Çok dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum videoyu. Aha şu an yakınlaştım arkadaşlar. Gözünüzün önünde bir fabrika. Aa kapağı var. Lan. Sesleri duydunuz mu? Aşağı doğru mu insek, ne yapsak? Aa bak hey, helikopterin yeri burası. Abi zamanında buraya helikopterler iniyormuş demek ki. Tamam yakınlaşıyoruz abi. Çok dikkatli bir şekilde izleyin. Burası bu arada yasaklı bölge. Kimse giremez. Ama drone ile birlikte hani çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. İznimiz var. O yüzden yavaştan aşağı doğru süzüleceğiz. Bakıyorum şimdi etrafı kollayalım. Bir şeyler görebilirsek yukarıdan daha net görebiliriz. O yüzden yukarıdan sürüyorum arkadaşlar drone'u. Şimdi aşağı doğru mu insek? Şu sol taraftan başlayalım mı bir? Soldan tam ortaya doğru aşağı inelim bakalım. Bir şeyler görebilecek miyiz? Eğer bir şey görebilirseniz kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse şu arka tarafında da bir dikkatimi çekti. Çünkü gerçekten çok garip. Aa bak bak görüyor musun arkadaşlar etraf ne kadar pis. Camda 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 camda. Kaçtı arka tarafa doğru kaçtı. Ah kaçıyor. Gördünüz mü? Şu an her yerde onu arıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Çok dikkatli izleyin. Denize falan bakıyorum ara sıra. Eğer içine girmişse hani görüntüleri alabiliriz diye. Tamam. Hani sakin orası. Yavaşça aşağı indireceğim. Abi ses geliyor. Ses geliyor. Abi gerçekten ses geliyor. İndirsek mi aşağı? İndiriyorum şu an aşağı. Abi bu ses nereden geliyor? Kırmızı şeritler var. Bir dakika bir dakika. Abi kırmızı şeritler var. Normalde helikopter pistlerinde böyle şeyler olmaz. Bunları kesinlikle birisi çizmiş. Tamam. Botların olduğu doğru aşağı iniyorum. Aha. Abi orada. Abi orada. Gördünüz mü?
Önüme birden çıkarsa vallahi çok fena korkarım. Tamam, süzülüyorum yerine doğru. Aşağı doğru indiriyorum drone'u. Arkadaşlar bu arada drone'un tekerleri var. Araba gibi de ileri gidebiliyor böyle. Çok güzel bir drone. O yüzden pahalı gerçekten de. Bu video like bombaması bekliyorum. Herkes abone olsun. Ve like atın kesinlikle. Tamam, şu an drone'u 0 nokta insan boyuna doğru indirdik. Hatta bayağı bir küçük. Junior Osman boyunda. Aa, bu ne? Abi bu ne? Drone bozuldu. Drone bozuldu. Abi bu ne? Ne alaka? Görüntü gitti şu an. Abi drone şeyi kamerası kapalı. Açmaya çalışacağım bir. Açılmıyor. Hiçbir şekilde açılmıyor şu an. Arkadaşlar gördünüz mü az önce? Papa. <coughs> Şu an korkudan heyecandan konuşamıyorum. Aa! Nasıl yukarı çıktı bu kendi kendine ya? Şu an drone'u kurtardık herhalde. Kamerası da şu an çalışıyor arkadaşlar. Ve drone birden yukarı çıktı. Ben yanlışlıkla bir tuşlara falan bastım galiba. Sarı uçuyor. Koşuyor koşuyor. Banzi banzi koşuyor. Gördünüz mü? Arka plana doğru kaçtı. Bir dakika takip etsek acaba? Biraz yukarıdan takip edelim bence. Çünkü drone'u bozuyor arkadaşlar. Kaç paralık drone. Yavaşça böyle arka tarafa çapraz atış yapacağım. Aha. Bu arada arkadaşlar bu drone'da şeyi var. Atış şeyi var. Eğer yakaladığınız zaman şeyi güdümlü atışlar yapabiliyor ve bu yaratıkları öldürebiliyoruz. İnsan üzerinde kullanılmıyor. Bu insanları öldürmüyor. Sadece yaratıkları öldürüyor. Sıkıntılı yaratıklar. O yüzden sürmeye devam ediyorum. Lan yukarıda kuş uçtu. Martıyı bozacaktı az daha. Neyse. Tam buradan devam edeceğim. Muhtemelen o arka tarafa falan dolandı biliyor musunuz? O tarafa doğru sürüyorum arkadaşlar. Aa aşağıda lan. Abi gördünüz mü? Aşağıda aşağıda. İndiriyorum tekrar. Çok dikkatli bakın. Çok dikkatli bakın, sizler de göreceksiniz. Abi inanamıyorum ya. Bunu aşağı indirsek acaba biz mi oraya gitsek ya? Bir şey diyeceğim, biz mi oraya <laughs> gitsek? Şu an korkuyorum. Biraz sağa kaydırdım. Abi İngilizce yazılar yazıyor. İngilizce tabelalar var burada. Niye böyle? Fabrika acaba? Ha, yabancı. Doğru, Poppy Playtime fabrikası olduğu için böyle olması normal arkadaşlar. Türkiye'de bir tane var bu fabrikadan. Ve biz de buraya geldik o yüzden. Tekrar yavaşça sağıma soluma bakıyorum. Kontrol edeceğim ve isterseniz oraya geleceğiz arkadaşlar. Ama bu video like bombaması yapıyorum. Herkes like atsın şu an. Çünkü çok büyük bir risk aldım sizler için. Şimdi yavaşça süzülüyorum bakalım. Olduğu yere doğru gideceğiz arkadaşlar. Drone'u sessiz moda aldım. Ses çıkartmasın diye. Şimdi yavaşça o tarafa doğru gideceğim. Etraf şu an temiz gibi. Sadece yağmur yağmış görüyorsunuz zaten. Lan! Bu ne? Gördünüz mü? Abi çevir çevir çevir. Kamerayı bozuyor bu ya. Sarı olan bozmuyor da mavi olan bozuyor. O yüzden arka tarafa doğru süreceğim. Işık yanıyor. Abi sarı ışığı gördünüz mü? Yavaşça buradan devam edeceğim. Maksimum 10 km hızla sürebiliyormuşuz drone'ları. Zaten drone'um o kadar hızlı değil arkadaşlar. Neyse. Buradan yavaşça ileri doğru gidiyorum. Sola mı dönsek sağa mı dönsek? Kararsız kaldım. Sağ sağ. Lan gördünüz mü? Videoyu 200 tane geri alın, sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Oraya doğru mu süzülsek yavaştan? Abi korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bozdu bu drone'u. Drone'u kamerasıyla birlikte bozdu abi. Niye böyle şeyler yapıyor? Sadece onunla arkadaş olmak istiyordum. Ha açıldı. Açıldı abi. Drone'u tekrar açtık. Niye böyle şeyler yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok ama gerçekten sıkıntılı. Sağıma döndüm yavaşça. Bakıyorum. Yok, hiçbir şey yok şu an. Drone'u kontrol etmesi gerçekten zorlanıyor arkadaşlar bir müddet sonra. Çünkü uzaktayım. Hani sonradan... Ah gördünüz mü? Ağaçların oradaydı. Şu iki ağacın arasındaydı. Abi bir tek ben görmüyorum değil mi? Oraya mı gitsek acaba? Çok riskli olur ama ya. Bir şey diyeceğim, ben oraya doğru gideceğim. Oraya. Lan! Abi kapat drone'u. Drone orada kalsın arkadaşlar. Evin içinde garip garip sesler geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi bu gizemi Kimsin lan sen?
Doğan. Cellatınım ben Doğan.
Ne? Kimsin? Arkadaşlar kim olduğunu bilmiyorum ama şuraya saklanacağım. Evin içine kadar gelmiş bu varlık. Şuranın içine saklanacağım. Zaten birazdan kapı açılır muhakkak. Çünkü benim burada olduğumu biliyor muhtemelen. İçeri girdim şu an. Bakın içeri çok dar. Aa, Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy. Ama bunu da aldım yanıma. Bu beni belki korur. Şöyle şuraya kapatacağım. Çabuk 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 çabuk. Şükür. Hemen kapattım. Şu an çok kısık sesle konuşuyorum. Evin içinde olduğunu sizler de duyuyorsunuz. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ya bana bir şey yapabilirse bu. Yapmaz değil mi?
Doğan.
İnşallah yapmaz.
Doğan Minecraft'ta seed'e gireceksin Primary'de.
Ne? Minecraft'ta Banzi seed'ine girmemi istiyor ve 7 dakika içerisinde şifre bulmamı istiyor. Kapı kilitli galiba. Bir dakika bir dakika. Kapıyı açabilecek miyiz şimdi biz? Arkadaşlar bu sıkıntı ha. Bir dakika, kapıyı açmaya çalışıyorum. Açılmıyor kapı. Ve fark ettiyseniz evin ışıkları yanıyor arkadaşlar. Ben evin ışığını söndürmüştüm. Sadece bu ışık yanıyordu. Arkadaşlar şu anda Minecraft'tayım. Dünyada Banzi Bunny yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma zorluk zorda kalacak. Daha fazla dünya seçeneklerine seed kısmına baş harfi büyük olmak üzere Banzi Bunny yazıyorsunuz ve dünyamızı oluşturuyoruz. Videoyu çok dikkatli izleyin. Abi dünyaya girişimizi yapıyoruz. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Acaba Banzi Bunny'yi gerçek hayatta Minecraft üzerinde görebilecek miyiz ve şifreyi bulabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım. Ve 7 dakikanın dünyası an itibariyle başladı. O yüzden biraz hızlı olmam lazım arkadaşlar. Bir dakika, etrafıma önce bir bakalım. Sağ tarafa bakıyorum. Hiçbir şey yok. Şurada bir ayin var. Ama ayinde de sandık göremiyorum. O yüzden köye doğru gitmek istiyorum. Genelde bu tarz sıkıntılı işler arkadaşlar köyde ayinleştirerek yapılır ve şifreler bulursunuz. Bu yüzden köye doğru gidiyorum. Selamun aleyküm dedim ve oyun biraz takıldı. Muhtemelen burada bir şey var. Şu ne? Abi tam karşımda bir yapı var. O yapının içinde de bir şifre olabilir. Şuraya bir spawn point'imi çektim. Hemen şuradan meşalemi koparıyorum. Şu kapıyı kapatabilirsem teşekkür ederim. İnşallah kapıyı kapatamam, meşale yerini koydum. Neyse. Tamam. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Etrafıma bir bakalım. Aa, şurada bir tane daha ev var. Sandıklara bakacağız ilk başta. Çünkü sandıkların içinde de şifre çıkabilir. Bu yüzden hemen şöyle açıyorum. Şöyle sandık yokmuş burada. Tamam, teşekkür ederim. Burada bir sandık var. Hemen şöyle içiyorum. Bakıyorum. Ve 7 tane elma buldum. Dikkat ettiyseniz süremiz 7 idi. 7 dakika içerisinde bulmamız gerekiyordu ve 7 tane de elma buldum. Bu bir şifre olabilir mi bilmiyorum. Ve 2 tane de ekmek buldum bunun yanında. Ekmekle E. E. Bak abi, ikisi de E harfiyle başlıyor. İki item de E harfiyle başlıyor. Bu da dikkatimi çekti. Şöyle bir tane daha spawn point çektim. Hemen geliyorum, burada bir sandık olabilir. Hemen bakıyorum şöyle. Aha. Bak bu sefer patates bulduk, hem de 7 tane bulduk. Bak yine 7 tane patates bulduk. Bunları topluyorum. Bunların sayısı ne acaba? 5, 6. Bu sefer 6. Ben bunu buraya koyuyorum. Hani birleştirsek 13. 13 şeytanın sayısı. Bunları topluyorum arkadaşlar. Bir dakika. 5, 6, 7, bu sefer 8 ve bundan da 10 tane oldu. 13, 17. Bunların hepsi bir şifre olabilir. Bu yüzden çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi gözlerinizin önünde yaratığı çıkartmak için bir yer var arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Muhtemelen şu ağacın altına ayarlamamız lazım. O yüzden ben bu ağacın altına kırıyorum. Şöyle iki bloğu aldım yerime. Tamam. Şunun altına bir şey bırakacağım. Ve birden Minecraft dünyası gerçekten şaftı kayacak. Kaçacakla var mı merdiven gibi daha önce görmediğiniz varlıklarla karşılaşacağız. Aha. Orada bir tepegöz var. Zaten hani tepegöz normal seedlerde çıkmaz arkadaşlar. Açacaklı var mı merdivenli seedlerde çıkar. Hemen burada bir yapı gördüm. Yapıştırsam mı topuklasam mı bilemedim. Etrafında çünkü tepegözler var. O yüzden biraz dikkatli olmam lazım. Bir anda sürem kısıtlı. Selamun aleyküm. Şuna bir öldürürsem çok güzel olacak. Hemen etini aldım. Gerçi yiyeceğim çok fazla var ya. Gerek yok. Bir dakika şöyle bakayım.
Orada bir tabela var. Orada bir tabela var. Kesinlikle buranın içine girmemiz lazım. O ne? Kan mı? Kan sandım ya. Bazen girdiğim şeyler böyle kendi kendine arkamdan kanlar falan fışkırabiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan oluyor. Aha vallahi girdim. Hapishaneye benziyor lan burası. Oha! Hapishaneye benziyor. Bir dakika, ben buraya nasıl çıkacağım peki? Hapishaneye nasıl içeri gireceğim? <laughs> Millet hapishaneye çıkmaya çalışıyor. Ben hapishaneye içeri girmeye çalışıyorum. Demek ki arkadaşlar buradan şu... Bu ne işe yarıyor? Aa! Bir dakika, bir dakika. Burayı nereye? Bura nereye açıyor? Şurayı açtım. Burası bildiğin şuranın kapısını açıyor. Ha, bu da diğer şeylerin kapısını açıyor arkadaşlar. Yani şu neyin bölüklerinin kapısını açıyor işte. Hücrelerin kapısını açıyor aynen. Şimdi ben buraya geldim. Burada bir şifre var mı diye bakıyorum etrafıma. Çok dikkatli diye göreceğiz. Sizler şifreyi görürseniz kesinlikle yorum yazın. Burada bir şifre yok. Buradan da yukarı çıkamayız zaten. Şöyle bakıyorum, burada da hiçbir şey yok. Bunları kırabiliyoruz ama kırmamamız gerekiyor. Neyse arası açık kalsın. Diğer hücreye giriyorum şimdi. Burada bir şifre var mı? Şurayı kırdım. Burayı kıracağım. Aa bak burada bir şeyler var. Ama yok, yine de yok. Burada nedense iki tane meşale var. Diğer yerde kaç tane vardı? Bakıyorum etrafıma. Aa yok, burada da iki tane varmış galiba. Ben görmemişim. Kör. Neyse. Tamam, devam ediyorum arkadaşlar. Bu hücreyi de açmışız. Buraya bakıyorum. Şuranın üstünü kıracağım. Abi buradan da yani çıkması imkanı yok. Yani burası da tuvalet galiba. Buraya sıçıyoruz. Buraya da işiyoruz. Yok, aynı yere sıçıp işiyormuşuz. Oraya da yatıyor. Aa bir şey diyeceğim. Ben buraya nasıl yatacağım? Ha, yatak burası. Burada yemek yiyoruz galiba. Iy, ısıçtığımızın yanında hemen yemek yiyoruz. Neyse. Çiçekler var. Bu çiçekler nasıl kendi kendine böyle bölünebiliyor? Abi burada bir varlık olması gerekiyor bu çiçeklerin kendi kendine bir şey olması için, pıskırması için. Ve burada buğdayları buluyoruz arkadaşlar. 7 tane fark ettiyseniz. 10 tane de ne bu, gelincik mi? Gelincik tohumu var. Aynen, gelincik var arkadaşlar. Ben şunları bir yiyelim. Tabelaya bakacağım. Tabelada muhtemelen şifre olabilir. Çünkü süremiz de kısıtlı. O yüzden kendimizi ayarlamamız gerekiyor. Hazırsanız şimdi arkadaşlar tabelayı okuyoruz. Hadi bakalım ne yazıyor? Aynada 3 defa. Aa! Ne yazıyordu orada? Ne yazıyordu? Hemen gitmem lazım. Tepegöz, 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 Tepegöz. Tepegöz yakalayacak beni. Tepegöz yakalayacak. Nereden gireceğiz şimdi? Aa, peşinde iki tane tepegöz var. Bakın. İki tane peşinde tepegöz var. Aynaya tekrar gideceğim. Hayır hayır hayır. Bu sefer müsaade etmeyeceğim. Bu sefer müsaade etmeyeceğim. Kaç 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 kaç. Hayır, peşimde hala. Peşimde arkadaşlar. Biraz hızlı olmam lazım. Biraz hızlı olmam lazım. Yakalıyorlar beni hemen. Bir dakika, şuradan girebiliyor muyum acaba? Aynen girebiliyorum. Gir, açıl açıl. Aa! Evet, bu sefer kendimizi kurtardık. Bu sefer kendimizi kurtardık ama okuyamıyoruz şu an. Arkadaşlar şöyle şuradan sıvışacağım. Buradan çıkamıyorum. Buradan çıkabiliyorum ama. Şunu yiyeceğim. Bunu yiyelim en iyisi. Abi dikkat etmem lazım. Ne yazıyordu? Aynada 3 defa 824 söyleyeceğiz galiba. Evet, şifreyi çözdük. Ucu ucuna, süremiz kısıtlıydı. Hazırsanız aynanın karşısında 3 defa 824 söylüyoruz. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Şu anda görmüş olduğunuz üzere aynanın karşısındayım arkadaşlar. 824 söyleyeceğim 3 defa. Çok heyecanlıyım. Ne alaka bu şifre bilmiyorum ama hazırsanız söylüyorum. Çok ama çok dikkatli. Gözümden bir şeyler kaçarsa yorumlara kesinlikle yazın ve abone olun, bildirimleri açın. 824 824 824.
Ayağım kayıyor lazım. Sonra ne? Bir şey, burada bir şey geçti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sese geliyor, sese geliyor.